Merhabalar. Bugün üstün yeteneklilik, öğrenme güçlüğü, iki kere farklı birey ve bu bireylere nasıl eğitim verilmesi gerektiği hakkında bazı bilgiler vereceğiz. İlk olarak üstün yeteneklilik nedir? Bunu bilmemiz lazım. Bireyin genetik aktarımla gelen potansiyelin uygun çevre koşullarına göre değişiklik gösterebilen görsel ve uygulamalı sanatların bir veya birkaçında, dil becerilerinde, matematiksel, kinestetik, bilişsel gibi becerilerde akranlarının üzerinde performans gösterebilen öğrencilerde bulunan özelliğe biz üstün yeteneklilik diyoruz. Üstün yetenekli öğrencilerin düşünme üzerine olan yetenekleri onların dil gelişimini ve dile hakimiyetlerini de etkilemektedir. Bu noktada araştırmacılara göre üstün yetenekli öğrencilere ilişkin karakteristikler, özellikler ise iyi bir okuyucu olma, yaşına göre akıcı konuşma, geniş bir kelime dağarcığına sahip olma, çabuk öğrenme, problem çözme sürecinde alışılmadık ve orijinal fikirler üretme olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu özellikler bize üstün yetenekli olan öğrencilerin özelliği olarak gözükmekte. Öğrenme güçlüğü ne demek? Buna baktığımızda bu aslında biraz üstün yetenekliliğin zıttı olarak karşımıza çıkıyor. Öğrenme güçlüğü yazılı ve sözlü dili anlama ve kullanmada temel olan bir veya daha fazla bilişsel sürecin etkilenmesiyle ortaya çıkan dinleme, düşünme, konuşma, okuma yazma ve matematiksel hesaplamalar yapmadaki güçlükler olarak gözükmekte, tanınmakta. Öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin temel özelliklerine bakıldığında bu öğrencilerin okuma yazma ve matematik gibi temel akademik becerilerde güçlük yaşadığını görmekteyiz. Temel akademik eğitim ortamalarına gelinceye kadar da bu öğrenme güçlüğü fark edilmesi oldukça zor olarak gözüküyor. Bunların yanında motivasyonlarının düşük olduğu, belleklerinin zayıf olduğu, sosyal becerilerde güçlük yaşadıkları, çeşitli davranışsal problemlere sahip oldukları ve duygusal problemlerinin de görülebildiği vurgulanmakta. Peki bunları bildikten sonra iki kere farklı birey ne demek? Biraz da ona bakmamız gerekiyor. Bazı üstün yetenekli öğrencilerin üstün yeteneklerinin yanında bir takım zayıf ve geliştirilmesi gereken yönleri de bulunmakta. Öğrencilerin üstün yeteneği mevcutken ayrıca mevcut bir veya birkaç öğrenme probleminin olması durumu iki kere farklı kavramı ortaya çıkarmakta. Yani öğrenme güçlüğü olan birinin bunun yanı sıra bir üstünlüğü de varsa bu bize iki kere farklı birey olarak karşımıza çıkıyor. İki kere farklı birey terimi özel yeteneğinin yanı sıra öğrenme güçlüğü, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, otizm spektrum bozukluğu, sosyal duygusal gelişim bozukluğu, dil konuşma bozukluğu gibi durumlardan birine de sahip olmayı içermekte. Öğrenme güçlüğü olan üstün yetenekli öğrencilerin tanılama güçlüğünden dolayı bu öğrenciler yanlış da tanılanmaktadır. Burada dikkate alınması gereken konu ise güçlü yönlerini keşfedip zayıf yönlerini buradan hareketle güçlendirmeye çalışmak. Yani güçlüyü kullanarak güçsüzü de güçlendirmeye çalışmaktır. Peki biz bu tarzdaki bireylere, öğrencilere nasıl bir eğitim vermeliyiz? Yeteneklerini ve güçlüklerini aynı anda desteklemek için iki kere farklılaştırılmış müfredat alırlarsa daha iyi sonuç elde edebilirler bu öğrenciler. Özel yetenekli öğrencilerin mevcut üstün yeteneklerinin yanında geliştirilmesi gereken zayıf yönlerinden birisi de akran iletişimi. Özel yetenekli bireylere yeteneklerini geliştirme, kendini gerçekleştirme imkanı verilmeli. Hazır bulunuşluluk düzeylerine uygun eğitim fırsatları sunulmazsa o zaman işler biraz sarpa sarıyor. İletişim problemleri, yalıtılmışlık, sınıftan izole edilme ve bir müddet sonra arkadaşsız kalıp yalnızlığa düşme tehlikeleriyle de karşı karşıya kalmaktalar. Bunun için yapmış olduğumuz öğretimde öncelikle öğrencinin üstün yeteneklerinden, dil becerilerinden, okunduğunu anlama, anladığını anlatma, dinlediğini anlama, sözcük dağarcığı, sözel yetenek, sözlü anlatım gibi özelliklerden yola çıkılmış, zayıf olan akran iletişimi geliştirilmeye çalışılmış olması gerekmektedir.